Türkiye'de binlerce fırında on binlerce kişi geçimini pasta ve çikolata üreterek sağlıyor. Sektör geliştikçe birbiri ardına açılan üretim merkezlerinde çalışacak kalifiye personel ne yazık ki zor bulunuyor.
Efendim öyle unlu mamuller deyip geçmeyin. O yediğimiz lezzetler kolay üretilmiyor. Hatta işin bir de araştırma, geliştirme süreci bulunuyor.
Şimdi yeni ürünler geliştirmek amacıyla bisküvi çeşitlerini çalışıyoruz.
Mesela şöyle bir lezzet yaratan bir insan. Hemen şöyle elime aldım.
Evet.
Nedir bunun ismi?
Bu tahıllı kurabiye.
Tahıllı kurabiye.
7 tahıllı, evet.
7 tahıllı, daha 0 kilometre. Yepyeni.
Evet, sıfır, sıfır, hiç.
Yeni deneniyor.
Aynen öyle.
Mesela böyle çok lezzetli bir kurabiyeyi, keki yepyeni bir tarifle yapan bir usta.
Hı hı.
İyi para kazanır mı efendim?
Tabii ki, tabii ki. İyi bir reçeteye sahip bir insan, iyi bir ürün çıkartıyorsa tabii ki iyi ücretlerle çalışabilir.
Sektörün en büyük eksikliği nitelikli eleman mıdır?
Ben bizim sektörün en büyük eksikliğinin bir eğitim kurumumuz olmamasına bağlıyorum. Çünkü bu eğitim kurumumuz hem organizasyon anlayışımızı güçlendirecek, ekip çalışmasını güçlendirecek.
Peki bu okullardan mezun olacak gençler hem kolay iş bulabilir hem de iyi paralar kazanabilir mi?
Kesinlikle. Zaten birinci motivasyonum önce keyif almak. Keyif aldığımız işten para kazanacağımızı düşünüyorum. Zaten biz de böyle işe başladık.
Yüzlerce kişi çalışıyor burada ama en değerli, en kıymetli personeliniz kim diye sorsam yanıtı belli galiba.
Evet, doğrudur. Pastane mevacımız Onur Ustamız.
Onur Ustamız. Neden Onur Usta kıymetli?
Çünkü bu işi yapmak çok zor, çok emek isteyen bir iş, çok uğraştırıcı ve çaba sarf eden bir iş.
Günde kaç tane pasta üretiyor böyle süslü?
Günde bir 20-30 tane üretebiliyor.
Ben 12 senedir bu işi yapıyorum.
Hı?
En ince detayına kadar bunun eğitimini alıyoruz. Hem pratikte hem de uygulamalı olarak.
Şimdi böyle inanılmaz bir pasta var.
Evet.
Çok büyük, çok ince işçilik var orada.
Evet.
Böyle bir pastayı kaç saatte yapabiliyorsunuz?
Böyle bir pastayı 2 saatte yapıyoruz. Yaptığımız işten dolayı verdiğimiz emeğin karşılığında böyle büyük bir firmalarda çalıştığımız için en ince detayına kadar haklarımız, hukuklarımız değerlendiriliyor. Bu da bizi memnun ediyor.
İşsiz kalma korkunuz var mı efendim?
Yok, işsiz kalma korkumuz yok. İşinizi çok severseniz zaten iyi bir yere varıyorsunuz. O yüzden işsiz kalma korkunuz da olmuyor.
Peki efendim, bu pastayı bu kadar güzel üreten bir usta sizin gibi iyi paralar kazanır mı?
Evet. İlla ki. Evet. <laughs> Ben iyi para kazanıyorum.